Hepinize kuşlar, ben Mustafa, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Yılbaşı ağacı süslüyoruz. Bir de yanımda yeğenim Ali Demir var. O da bana yardım edecek. Tabii yılbaşı ağacını süsleyeceğiz. İlk başta şurada Noel babalarımız var küçük. Bunları açalım.
Ama oyuncaktan değil mi?
Evet aşkım.
Oyuncaktan Noel Baba. Değil mi?
Poşet getirir misin? O poşeti getirir misin? Teşekkür ederim. Çöpleri şu poşetin içine atacağız. Bayağı büyük. Bıçak unuttuk. Arkadaşlar ben bıçak alıp geliyorum hemen. Bir dakika. Videoyu şurada kapatayım. Bıçak alıp geliyorum. Arkadaşlar bıçak aldık geldik ve Noel babaları açtık. Dezenfektan ettiğimiz için biraz şeyler ıslaklar ama asacağız. Ağaçta kururlar. Ağacımız şöyle biraz küçük. Küçük alalım dedik. Küçük diyorum, ekrana sığmıyor. Şöyle biraz geriden göstereyim. İşte burada daha şeylerimiz var.
İşte Noel babalarımız.
Evet, şimdi bunları biz teker teker dizelim. Eldemir bana yardım edecek.
Evet.
Eldemir bana Noel babaları verirken ben teker teker koyacağım. Evet arkadaşlar, şimdi Noel babalar dizdik. Şimdi sırada toplar var. Topları da dizelim. Işık var. Balon var.
Bomba mı?
Arkadaşlar şurada ışık var.
Aa,
Işık var. Bir de balon var. Bunları şuna koyacağız. Birazcık daha top var. Onları koyalım. Çekil artık Eldemir. Onları koyalım. Bıçak nerede?
Değil mi?
Şimdi balonları en son dizeceğiz. Yani ledlerle balon en son. Şimdi şunları dizelim.
Lacivert sığmaz. Şimdi sıram.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir ağaç oldu. Şunu büyük ihtimal yukarıya asacağım.
Ben de buradayım.
Ama
Ben de buradayım.
merhaba.
Merhaba.
Eğer sığmazsa zaten daha ledler bir de balon var. Balonları etrafa sereceğiz. Sererken bant alacağım. Bantla yapacağız. Şimdi bunu açalım bir.
Modalar en sevdiğim renk. Değil mi?
Evet.
O sığmayacak. Sığdı mı? Şimdi sıra.
Şunu şöyle yaptım. Şuradan getirdim. Şöyle bir şey yaptım. Bence güzel oldu.
Evet.
Şunu önde kapatmasın.
Sıra balonlarda mı?
Balonlar en son. Şimdi ledleri dizelim. Fiş burada var. Üçlü PlayStation'da şurada. PlayStation videoları gelecek arkadaşlar, merak etmeyin.
Şimdi bunu açıyoruz değil mi?
Bayağı bilet var, bayağı. Evet, şunu şöyle. Ablam geldi şimdi.
Beğendin mi?
Göze alıyor mu?
Ben de.
El salla. Tamam. Ablam bana yardım edecek ledleri koymamda. Şimdi biz bunları hızlıca hızlandırayım ben burayı. Açıp gelelim.
Sadece balona dokunabilirim.
Üste doğru sararacağım ben olmazsa. Yani bence gayet iyi oldu. İlkleri de şunları dizseydim daha iyi olurdu.
Bak Mustafa dayı balon elinde.
Evet, çok güzel.
Sadece balona dokunabildim. Değil mi?
Yeterli abla, yeterli. Yetişmez yoksa. Şimdi ben
Balon da bende. Süsler.
neyse, sıkıntı takarım ben onları. Bakalım. Ağacımızı yaptık. Arkadaşlar ağacın son hali böyle bir şey oldu. Bence güzel oldu. Balonlar böyle çok güzel bir ağaç oldu. Şimdi balonları şöyle şuralara sereceğiz. Abla bant getirir misin? Şimdi ablam bant getirene kadar balonlara girelim. Arkadaşlar şimdi balonları şişireceğiz. Ablam getirene kadar, bantı getirene kadar hızlıca şişirelim. Arkadaşlar tam birinci balonu şişirmişken bant geldi. Aldemir de bunu şişirmeye çalışıyor. Arkadaşlar dinleyin.
Bu da sana.
Şimdi şu balonları hemen şöyle koyalım. Arkadaşlar bağlamakta biraz zorlanıyoruz. O yüzden şişirdikten sonra devam edeceğiz. Görüşürüz. Arkadaşlar bayağı bir balon şişirdik ama mor patlak çıktı. Şimdi dinleyin. Böyle.
Bunu atacağız. Diğer balonlar az kaldı, 4 tane. Onları da şişirip gelelim.
O zaman sonra.
Arkadaşlar bayağı bir balon yaptık. Şimdi bunları şöyle şuralara dizeceğiz. Baba çeker misin beni? Şimdi kamerayı hazırlayalım, ondan sonra devam edelim.
Patladı.
Arkadaşlar patladı. Gitti balon.
O zaman yeşil.
Yeterli balon var mı baba? Bu ikisini de koyarız. Yani sıkıntı yok. Arkadaşlar yılbaşı görevi başarıyla tamamlandı. Şöyle balonları dizdik. Çok güzel oldu. Birini de televizyon üzerine koyduk. Ağacımız da burada. Fişini çektik çünkü yaparken böyle. Böyle hemen takalım fişini tekrar. Arkadaşlar böyle bir tuş var. Oradan modunu ayarlayabiliyorum. Bütün hepsi yanıyor. Yanıp sönüyor hepsi. Hala.
Böyle birileri yanıyor, birileri sönüyor. Böyle kalsın. Çok güzel bir ağaç oldu. Bir de evimizi çok güzel süsledik. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.
There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark.